Efendim Süryanisi de, Alevisi, Hristiyanı, Yahudisi de vergi veriyor. Caferisi vergi veriyor. Vergi alırken biz onlara sen şu inançtansın, Müslüman değilsin, o yüzden vergi verme demiyoruz. Takır takır, kuruş kuruş herkes vergi ödüyor. Biz o vergileri alıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na ayırdığımız bütçenin bile 3 katı bir bütçeyi Diyanet İşleri Başkanlığı'na teslim ediyoruz. Ve hizmet üret diyoruz. Ne yapıyor? Bütün o inanç ve mezhep gruplarından topladığı vergiyi tek bir mezhebi yaymak, öğretmek, yeri geldiğinde dayatmak, çarpıtmak için kullanıyor. Çarpıtmak için. Keşke din öğretseler. Ben şunu söylüyorum, bakın Diyanet İşleri Başkanlığı, çok özür dilerim. Hırsızlıkla ilgili yüzlerce hutbe göndermiştir camilere. Gönderilen hutbeyi okumak zorundalar. Merkezden yayınlanır. Tek bir hutbe Türkiye'nin bütün camilerinde, Diyanete bağlı camilerde okunur. Fakat ülke 2 yıldır hırsızlık, yolsuzlukla çalkalanıyor. Tek bir hükümete dair, hükümetin kamunun mallarının çalındığı iddiasına dair Diyanet'in tek bir lafı yoktur, sözü yoktur. Ve diyorum Sayın Diyanet İşleri Başkanı, binin 1 trilyonluk makam aracınıza, buyurun gidin Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan'ın cuma namazı kıldığı camide hırsızlığa dair bir hutbe verin bakalım. Bunu yapın, inanayım sizin gerçekten samimi olduğunuza. Yoksullara, fakirlere sürekli hırsızlık yapmayın, kolunuz kesilir diye hutbe gönderiyorsun. Devleti soyup soğana çevirenlere karşı çıt çıkarmıyorsun. Böyle bir Diyanet İşleri Başkanlığı dini falan öğretemez.